Yani şöyle e, mi anlayalım? Kurumsal kimlik e, şu vakte kadar yoktu. Siz yönetime geldiğinizde kurumsal kimlik oluşturma çabasına karşın bu sıkıntılarla karşılaştınız.
Kesinlikle. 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 Kesinlikle artık burayı bir çiftlik gibi, birileri babamızın çiftliği gibi yönetme modundan çıksın. Sendika işçi hakkıysa işçi hakkını arasın. Yönetim tarafında da üzerimize düşen ne varsa kurumsal bir kimlikle sürdürelim, yapalım, ihracatımızı yapalım, üretimimizi arttıralım. Fabrikayı nasıl geliştiririz, istihdamı nasıl geliştiririz, bununla ilgili planlamayı yapalım. Ee, çalışmalarımız hep bu yönde. Ama sürekli bir çelme takma, sürekli bir menfaat çatışması. Çünkü elli yıldır oluşan burada bir ortam var. Bu ortamdan nemalanan geçmişte de olmuş, birçoğu belki de nemalanıp gitmiş bırakmış ama mevcutta da nemalanmaya çalışan hala asalak diyebileceğimiz tarzda insanlar e, çıkıyor karşımıza. Ama sürekli bir çelme takma, sürekli buranın bir değişim dönüşüm atılımını engellemeye yönelik hamleler. Mücadele edeceğiz, başaracağız.
Fabrika çalışanlarının tamamı sendikaya kayıtlı. Aynı sendikada.
Tamamı değil. Bir takım üst düzey yöneticiler dışarıdalar. seksen altı veya seksen sekiz civarında bir işçi var.
Hı hı.
Sendikaya tabi. Bunların içinden birkaç tanesi daha böyle aktif, provokatif hareketler yapıyorlar. Konudan konuya geçiyoruz. Çok enteresandır. O provokatif davranan insanlarla ilgili de bir ihbar geldi. Bunlar özellikle bu tip şirketlere girip bu tip provokatif hareketleri yapıp tazminatlarını alıp paylaşıyorlar Faik Apaydın'la şeklinde bir, tabii ki beraat-ı zimmet asıldır. Suçlama yaparken kesindir demeyelim ama böyle, böyle, böyle bir ihbar da var.
Evet. Kanıtlanmadan suçlu şey diyordur.
Bunu biz savcılığa da taşıdık.
Hı hı.
İşçilerin içerisinde belli birkaç kişi organize bir şekilde adeta provokatif şekilde davranıp kendilerini attırmaya çalışıp tazminat alıp paylaştıklarını iddia ediyor. İsmini zikretmek istemeyen bir ihbarcı da savcılığa götürdük. Emniyette e, ifadesini verdi.
Hı hı.
Dolayısıyla sendika tarafında normal işçinin herhangi bir problemi yok. Maaşını alıyor. Düzgün bir şekilde makineler çalışıyor, işinde gücünde.
bir milyon lira talep edildi iddianız var. E, maaşların, maaş zammı olayında sanırım.
Şöyle, maaş zammını yüzde on beş yapalım. Daha sonra bunu bir protokolle yüzde bire çekelim.
Yüzde biri biz işçilere kabul ettiririz.
Evet.
Bunun için bize bir milyon ver. Yani işçiyi adeta demin de söylediğim gibi koz kullanıp hani işçinin hakkını savunan işçinin üzerinden kendine bir rüşvet kapısı açmak.
Koz gibi. Siz e, buna ne cevap verdiniz?
Böyle bir şey düşünülemez. Aklınızdan dahi geçirmeyin. Asla böyle bir şey olamaz dedik. Ertesi sabah bütün Niğde karıştı. Maalesef Cumhuriyet Halk Partisi de bu işin içerisine dahil oldu. Bunların değerlendirilmesi lazım.
Peki e, şu an işçilerin zam e, oranı belli oldu mu? O, o konuda yol alabildiniz mi?
İşçi zammı zaten protokol olarak imzalanmış idi. Ee, sendika tarafıyla tekrar görüşülüp bu kaosu, bu karmaşayı giderip net bir maaş düzenlemesi yapılacak. O görüşmeler devam ediyor. Sendikanın komple lağvedilmesi yönünde talebimiz oldu.
Hı hı.
Çünkü kötüye kullanılıyor. Kişisel emeller için kullanılıyor. Ayrıca Öziplik İş Sendikası'nın iş tüzüğünde beş yüzün altındaki işçi çalıştıran firmalarda aslında lağvetmeye gitmişler. Birko biraz eskiden iki bin üç bin kişinin çalıştığı dev bir yapı olduğu için orayı bir istisna tutmuşlar.
Hı hı.
Biz muhtemelen bu konuda da ısrarlı olacağız.
Şu an kaç kişi çalışıyor Birko'da?
Yani toplam yüz beş kişi.
yüz beş kişi. Tabii siz istihdamı da artıracaksınız sanırım projelerinizde.
Bizim, biz tekrar iplik üretimine de dönelim istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü tamam, belli bir dönem konjektürel olarak Çin'in dünyayı çok etkilediği dönemlerde zarar eden bir sektör durumuna düşmüş. Ama günümüzde çok ciddi, güzel, önemli sektör olarak para kazanılabilecek alanlardan birisi iplik sektörü. Biz burada devam etmek istiyoruz. Yani, e, yüz on bin metre kapalı alanımız var orada, atıl durumda. Bunları canlandırmak, harekete geçirmek, belki beş yüz, belki bin işçiye çıkabilmeyi hedefliyoruz. Böyle bir potansiyel altyapı olarak mevcut. Bunu yapmamak vatan hainliği olur.
Hı hı.
Orada milli bir servet yatıyor. İyisiyle kötüsüyle bugüne kadar insanlar bu hale getirmesine sebep olmuşlar. Ama neticede biz bu sorumluluğu üstümüze alıyoruz. Burada istihdamı arttırmayı kesinlikle düşünüyoruz.
Evet.
beş yüz değil bin belki hedefimiz.
Bölgesel olarak da kalkınmaya sebep olacaksınız sanırım.
Çok tabii ki Niğde, niye, Niğde için Birko markası gerçekten çok olağanüstü bir önemli marka. Hani hep böyle Niğde'de karşılaştığımız insanlar der ki sokağa çıktığın zaman ailesinden birisi Niğde'de Birko'dan ya emeklidir ya çalışmıştır. Hani Niğde'nin gerçekten çok önemli bir değeri Birko.
Ama maalesef her şeyin bir iyi kötü zamanı olur. Sıkıntılar yaşamış. Biz yeni yönetim olarak bu sıkıntıları aşıp hak ettiği yere getirmeyi gerçekten gönülden istiyoruz. Bilimsel olarak da bunun altyapı çalışmalarını yapıyoruz. Başaracağız.